Allah'ım, tam bir içtenlikle senden gayrisinden kopmuş, tüm varlığımla sana yönelmişim. İhsanına muhtaç olanlardan yüz çevirmiş, fazlından müstağni olmayanlardan istekte bulunmayı bırakmışım. Çünkü muhtacın muhtaçtan istemesinin düşüncesizlik, akılsızlık olduğunu anlamış, buna inanmışım. Allah'ım, İzzeti senden başkasının yanında arayıp da zelil olan, senden başkasından servet isteyip de fakirleşen, yücelik isteyip de alçalan nicelerini gördük. Akıllı adamın bunları görüp de ibret almasından ve seni seçerek doğruyu bulmasından daha doğal ne olabilir ki? O halde ey Mevlam, isteklerimi diğerlerinden değil, yalnızca senden istiyorum. İhtiyaçlarımı diğerlerinden değil, yalnızca senden talep ediyorum. Herkesten önce çağıracağım yalnızca sensin. Ümidimde kimse sana ortak değil. Duamda seninle birlikte olan biri yok. Çağrımda sana ortak koşacak biri bulunmamakta. Sayı birliği, zevali olmayan eksiksiz kudret sıfatı, güç ve kuvvet üstünlüğü, yücelik ve yükseklik derecesi sana mahsustur ey Rabbim. Senin dışındakiler ise hayatlarında rahmet ve merhamete muhtaç, işlerinde başarısızlığa mahkum, içinde bulundukları şartlara yenik, durumları değişken ve nitelikleri sabit olmayan zayıf varlıklardır. O halde benzerlerin ve zıtların olmaktan çok yücesin. Misillerin ve denklerin bulunmaktan çok büyüksün. Sen her eksiklikten münezzehsin. Senden başka ilah yoktur. Allah'ım, sen rızıklarımızda kötü zan, ömürlerimizde uzun arzu ile imtihan ettin bizi. Öyle ki senin rızıklarını bizzat rızkına muhtaç olanların yanında aradık. Arzularımıza kapılarak uzun ömürlerin ömürlerine göz koyduk. O halde Muhammed ve aline selat eyle ve rızkı senden gayrisinin yanında arama cehaletine karşı bize yetecek doğru bir yakin, rızk uğruna kendimizi yorup bitirmemize engel olacak halis bir güven ver bize. Vahyinde açıkça ifade edip kitabında ant ile pekiştirdiğin vaadini, tüm yaşantımızı bizzat senin üstlendiğin, garanti ettiğin rızkı elde etmeye ayırmamıza engel kıl. Hani sen, sizin rızkınız ve size vaat edilenler göktedir. Zariyat yirmi iki buyurmuşsun ve senin sözün haktır, en doğrudur ve andolsun Gök ve yerin Rabbine hiç kuşku yok, aynen sizin konuşmanız gibi bir gerçektir bu. Zariyat yirmi üç buyurarak ant içmişsin ve senin ardından daha doğru, daha bağlayıcı bir ant yoktur. Allah'ım, Muhammed ve aline selat eyle ve yüzümü eskitecek, zihnimi karıştıracak, düşüncelerimi dağıtacak, uzun süre beni meşgul edecek borca düşürme beni. Rabbim, borç tasası ve düşüncesinden, borç meşguliyeti ve uykusuzluğundan sana sığınırım. O halde Muhammed ve aline selat eyle ve beni böyle bir duruma düşürme. Rabbim, borcun hayattaki zilletinden ve ölümden sonraki vebalinden sana sığınırım. O halde Muhammed ve aline selat eyle ve artan bir zenginlikle ya ardı kesilmeyen yetecek bir rızkla borçlanmaktan koru beni. Allah'ım, Muhammed ve aline selat eyle. İsrafe ve ihtiyaçtan fazla tüketime karşı beni koru. Bağışta bulunmak ve ifrat ve tefritten sakınıp orta bir yol izlemekle beni düzelt. Gideri gelire göre ayarlamayı bana öğret. Lütfunla beni savrulganlıklardan koru. Rızkımı helal yollardan ver. Harcamamı iyilik kapılarına yönelt. Gurur ve kibir getirecek, zulme sürükleyecek, taşkınlığa sebep olacak malı benden al. Allah'ım, yoksullarla birlikteliği bana sevdir. Güzel sabırla onlarla birlikte bana yardım et. Fani dünya malından beni nasipsiz ettiğin şeyleri kalıcı hazinelerinde benim için biriktir. Dünyanın değersiz mal ve metaından bana bahşettiklerini komşuluğuna ulaşmak, yakınlığına kavuşmak ve cennete ağmak vesilesi kıl. Hiç kuşku yok, sen büyük lütuf sahibisin, sen cömertsin, kerem sahibisin.
Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hemen şimdi abone olun. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.